Artık büyümeye başlıyorsun canım.
I'm just a kid who's 4. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With Mommy and Daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me.
Merhaba. Sanırım bugünkü hikaye zamanında yalnız ikimiz olacağız.
Sürpriz.
Ah! <laughs> Sonunda yalnız kalmaktan kurtuldum. Bugünkü hikayemizin adı Caillou hastalandı. Caillou o gün kendini hiç iyi hissetmiyordu. Biraz ateşi var gibiydi.
Sanırım biraz ateşin var senin. Ben düşürmek için bir şeyler yapacağım. Bu arada sen de dinlen.
Bir süre sonra Caillou yatakta yatmanın keyifli olmadığını düşündü.
Aa!
Caillou, hemen yatağına dön.
Yatmak istemiyorum anne.
Al bakalım, bu sana iyi gelecek.
Ertesi gün çok garip bir şey oldu.
Anne!
Ay, kendini nasıl hissediyorsun?
Bak.
Kızamık gibi görünüyor.
Kızamık mı?
Korkarım bu yatman gerektiği anlamına geliyor canım ve bir de kaşınmamalısın.
Peki neden?
Çünkü kaşınırsan bu kırmızı benekler yara olur.
Aa,
Kaşınmak yok Caillou. Evet, banyon hazır. Çabucak iyileşeceksin, bak gör.
Caillou için en zoru bu sürekli kaşınan benekleri kaşımamaktı.
<clears throat> Sen yine kaşınıyor muydun?
birazcık anne. Bu da nedir?
Küçücük bir şey. Dinozorunu versene bana canım.
Aynı bana benzedi. Ben de yapacağım.
Caillou ve annesi kırmızı beneklerle boyadıktan sonra dinozor da kızamıklı gibi görünüyordu.
<laughs>
Caillou eve kapalı kalmaktan hoşlanmıyordu. Dışarı çıkıp Rosie ile oynamak istiyordu.
Anne bak, beneklerin çoğu yok olmuş. Şimdi dışarıda oynayabilir miyim?
Henüz değil tatlım. Banyo için hazır mısın?
Tamam. Dinozorum da benimle birlikte yıkanabilir mi?
Seyredebilir ama seninle birlikte suya giremez.
Caillou beneklerin hiç yok olmayacağını sandı ama bir sabah baktı ki neredeyse hiçbiri yoktu.
Merhaba Caillou. Hey, dinozorunda ne kadar çok benek varmış.
Benim gibi.
Sahi mi? Göster bakayım.
Hoşça kal.
Caillou, Rosie'ye sonunda bahçede birlikte oynayabileceklerini söylemeye gitti.
Merhaba Rosie. Bak, bütün beneklerim kayboldu. Oo, anne.
Ne oldu?
Rosie kızamık olmuş anne.
Sanırım haklısın.
Birçok kez yıkanacaksın, sonra da benekler kaybolacak. Tıpkı dinozorum gibi.
Yaşasın.
Hoşça kal, sonra görüşürüz. Nerede kalmıştık? Aa evet. Şimdi bir Caillou hikayesi okuyacağız. Evet, bir bakalım Caillou bugün neler yapmış. Bugünkü hikayemizin adı Caillou'nun telefon görüşmesi.
Anne.
Sanırım orada olabilirim ama önce ajandama bakayım. Hı hı.
Anne, Rosie bir şey yaptı.
Caillou, telefondayım canım. Sözümü kesiyorsun. Bekle biraz.
Caillou'ya sanki annesinin onun için ayıracak hiç zamanı yokmuş gibi geldi. Çünkü annesi sabahtan beri telefonla konuşuyordu.
Tamam. Lütfen hemen arayın. Hoşça kalın. Telefonunuzu bekleyeceğim. Şimdi bana ne söylemek istiyordun canım?
Rosie bir kitap yırttı. Gelip hemen görmelisin anne.
Aa, bir dakika Caillou. Alo, aa, evet, telefonunuzu bekliyordum. Aa, bir dakika. Gerçekten çok çok meşgulüm Caillou. Neden gidip içeride oynamıyorsun? Seninle sonra konuşalım.
Resmime bak anne, hadi.
Tamam, bu çok iyi olur. Hoşça kalın. Merhaba canım. Bakayım. Özür dilerim Caillou. Bu sabah gelen telefonlarla çok meşgulüm ama birazdan bitecek.
Caillou gerçekten annesiyle konuşmak istiyordu ve ona telefon etmeye karar verdi.
Anne, anne, seni aradım ve telefon çaldı.
Neden bu defa sen cevaplamıyorsun?
Merhaba, benim Caillou.
Caillou telefona cevap vermekten çok hoşlandı. Kendini bir yetişkin gibi hissetti.
Büyük annem arıyor anne, büyük annem.
Ona nasıl olduğunu sor.
Merhaba büyük anne, nasılsın?
Ben iyiyim Caillou. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Bugün öğleden sonra beni görmeye gelir misin diye sormak için aramıştım.
Yaşasın, evet.
İçeri gel. Merhaba.
Yaşasın.
Arkadaşımın mini köpek yavrusunu hatırladın mı?
Evet büyük anne.
Biz büyük annenle birlikteyken siz de Rosie ile oynayın canım.
<laughs> Büyük anne, minik köpeğe bak nasıl zıplıyor.
Koşma Rosie, onu huzursuz ediyorsun. Biraz sakin ol.
Tamam büyük anne.
Aa, üzgünüm, şu anda konuşamıyorum. Ben sizi sonra ararım. Bu minik köpek telefon her çaldığında böyle yapıyor.
Peki neden?
Telefonda biriyle konuşurken onu tamamen unutacağımı sanıyor.
Bu benim tanıdığım başka bir minik köpeğe benziyor. <laughs>
Neye gülüyorsunuz siz?
Bu çok komik bir hikaye. Ama sanırım Caillou anlatsa daha iyi olur.
Evet, bu komik bir hikaye büyük anne.
Gece burada kaldığınız için çok mutluyum. Bakalım Caillou bu hikayede neler yapıyormuş. Hikayemizin adı Caillou yatıya gidiyor. Her şey Caillou'nun arkadaşı Leo'nun onu yatıya kalmaya davet etmesiyle başladı. Caillou ve annesi Caillou'nun çantasını hazırlıyorlardı.
Vım, vım.
Caillou, sence bir şey unuttuk mu?
Pijamalarımı.
Haklısın canım. Leo'ların evinde kalacaksan pijama götürmen gerekiyor. Peki, şimdi her şey tamam mı?
Evet.
Caillou şimdiye kadar ilk kez bir arkadaşının evinde kalmaya gidiyordu ve çok heyecanlıydı.
Hadi bin Caillou. Eminim bir şey koymayı unuttuk. Ama ne olabilir ki? Ha, bir düşüneyim. Pijama,
Aldık anne.
diş fırçası,
Aldık.
oyuncak ayı.
Almadık. Oyuncak ayıyı unuttuk.
Güzel, artık her şeyi aldık. Hazır mısın?
Leo'nun babası bahçelerinde bir ağaç ev yapmıştı ve Caillou da içinde oynamayı çok sevmişti.
Leo, Caillou, yemek vakti. İkiniz de buraya gelin. Ellerinizi yıkamanız gerek.
Caillou şüphesiz Leo'ların evinde çok eğleniyordu ama yemek vakti geldiğinde kendini birazcık yalnız hissetmişti. Annesini, babasını ve evini özlemişti.
Aç değil misin Caillou?
Evet, açım.
Bakalım yemeğini kim önce bitirip güzel bir tatlı yemeği hak edecek.
Bir süre sonra Caillou ve Leo'nun yatma vakti gelmişti. Caillou, Leo'ların evinde diş fırçalamanın bile eğlenceli olduğunu düşünmüştü. Ama yatma vakti gelip çattığında Caillou annesini, babasını ve evini çok özlediğini fark etmişti. Giderek üzülmeye başlamıştı.
İkiniz de yatmaya hazır mısınız? Hadi yatağa yat Caillou. İyi geceler tatlım. Söyler misin Caillou, bir problem mi var?
Eve gitmek istiyorum ben.
Bak sana ne diyeceğim. Neden gidip annene telefon açmıyoruz?
Eve gelmek istiyorum anneciğim.
Ayıcık da eve gelmek istiyor mu?
Ayıcık mı?
Zavallı ayıcık. Çantanın içinde kaldığı için kendini çok yalnız hissediyordur ve eminim o Leo'ların evinde kalmayı çok istiyor.
Caillou ayıcığını çıkarttıktan sonra artık eve gitmek istememişti. Ona sımsıkı sarılmıştı ve kocaman bir öpücük vermişti.
Ayıcık şimdi daha iyi mi?
Evet, çünkü ben ona sımsıkı sarılıyorum.
Harika. İyi geceler, tatlı rüyalar.
Kovalasın bizi tavşanlar. <laughs>
Büyük anne, bize hikaye okur musun?
Aa, Caillou ile ilgili olabilir. Bir bakalım neler yapıyormuş. Bugünkü hikayemizin adı Caillou Bebek Oluyor.
Boom.
Caillou ve Rosie gün boyunca oyun oynadılar. Hem de bütün gün.
Aa, hayır. Nasıl oluyor da bu kadar dağıtabiliyorsunuz? Anlamıyorum. Yemekten önce etrafı toplamaya ne dersin Caillou? Caillou, bana yardım eder misin lütfen?
Ama Rosie etrafı toplamıyor.
Pekala. Bir deneyelim. Rosie, etrafı toplama zamanı. Tamam mı? Oyuncakları buraya koy. Evet, oldu tatlım. Hadi birkaç tane daha getir.
Ha? Anne bak, Rosie hala oynuyor. Bu hiç adil değil. Ben de Rosie gibi oynamak istiyorum.
Caillou, Rosie etrafı tek başına toplayamayacak kadar küçük. O büyüyene kadar onun işini ben yaparım. Caillou, sen kendi başına toplayacak kadar büyüdün.
Caillou annesinin eşit davranmadığını düşünüyordu. Çok kızmıştı.
Ben de sütümü öyle bardakta içmek istiyorum.
Pekala.
Ve sandviçimi de Rosie'ninki gibi minik minik istiyorum anne. Bana da anne.
Önlük mü istiyorsun?
Hı hı.
Caillou.
Bebek olmak hoşuma gitti anne.
Caillou 4 yaşında olmaktansa bebek olmanın daha iyi olduğunu düşündü.
Bebek olmaya özenmem problem değil ama lütfen şımarık bir bebek gibi davranma.
Yemekten sonra Caillou ve Rosie bebekçe oynarken çok eğlendiler.
Uyku mu?
Evet, benim iki küçük bebeğimin uyku vakti. Hadi Caillou yatağına yat, ben de gelip üstünü örteyim.
Caillou aslında uyumak istemiyordu. Ama Rosie gibi bebek olmak için uyumak zorundaydı.
İyi uykular Caillou. Caillou, ne oldu tatlım?
Ben uyumak istemiyorum anne.
Ama bütün bebekler öğle uykusuna yatar canım.
Artık bebek olmak istemiyorum. Yine 4 yaşında olmak istiyorum.
Güzel, kartlarını oynamaya ne dersin?
Harika.
<laughs> Tekrar 4 yaşına dönmene çok sevindim.
Ben kazandım.
Hı? <laughs>
İkiniz de yerinize oturun ve uçmaya hazır olun. Hikaye vakti. Caillou'ya bir bakın. Uçmaya çoktan hazırlanmış bile. Çünkü bugünkü hikayenin adı Caillou uçağa biniyor. Caillou ailesiyle birlikte tatile gidiyordu ve bu onun ilk uçağa binişi olacaktı.
İşte oldu.
Caillou her şeyi çok merak ediyordu.
Onunla oynamayı bırak Caillou. Birazdan kalkışa geçeceğiz. Lütfen arkana yaslan.
Sizin keyfiniz yerinde mi?
Anne, arkana yaslanmak zorundasın. Aa! Aa!
Uçak kalkışa geçmişti.
Hey!
Caillou pencereden dışarıya baktığında giderek yerden uzaklaştığını gördü.
O gördüğün küçük beyaz şeylerin hepsi ev.
Baba, tatile geldik mi?
Hayır, henüz değil.
Kahvaltı ister misiniz?
Kahvaltı mı? Evet.
Caillou daha önce hiç kahvaltısını uçakta yapmamıştı. Kahvaltıdan sonra Caillou'nun babası müzik dinlemeye başladı. Caillou müziğin nasıl çaldığını çok merak etti.
Ha? Aa, aa. Oh.
Günaydın beyler. Uçuştan memnun musunuz?
Pilota merhaba de Caillou.
Merhaba.
Gelip uçağı nasıl uçurduğuma bakmak ister misiniz?
Oo, evet.
Çok seviniriz, teşekkür ederiz.
Kokpite hoş geldiniz. Bu Caillou.
Merhaba Caillou.
Merhaba. Aa. Baba, o da ne?
Onlar sadece bulut Caillou.
Bulut mu? Gerçekten mi?
Pist iniş için uygun.
Vay canına.
Problem yok, tamam.
Şu anda bulutların üzerinde miyiz?
Evet.
Bulutların üzerinde olmaya bayıldım.
Birazdan inişe geçeceğiz. Yerlerinize dönseniz iyi olur. Ah, neredeyse unutuyordum. Küçük pilotlarımıza bundan takıyoruz.
Aa.
Caillou bu özel pilot rozetine sahip olduğu için çok sevinmişti. Ve kısa bir süre sonra uçak havaalanına inecekti.
Aa. Artık uçak yere indi.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Umarım ailenle çok iyi bir tatil geçirirsin Caillou. Ve umarım tatil dönüşünde yine seninle karşılaşırız.
Büyük anne, bize Caillou ile ilgili bir hikaye okur musun?
Pekala, bakalım bugün nelerle uğraşıyor. Bugünkü hikayemizin adı Rosie, Caillou'ya abi olmayı öğretiyor.
Bum.
Caillou bloklarıyla oynamaktan keyif alıyordu ve şimdi de tüm dünyadaki en uzun kuleyi yapmaya karar vermişti.
Aa,
Bu Caillou'nun şimdiye kadar yaptığı en uzun kuleydi.
Bum.
lütfen yapma Rosie. Oo, yolumu bozdun Rosie. Git ve kendi oyuncaklarınla oyna. Rosie. Rosie, onları bana ver. Anne. Rosie sürekli benim oyunumu bozuyor.
Belki sadece seninle birlikte oynamak istiyordur.
Ama ben onunla oynamak istemiyorum ki.
Caillou, şu anda meşgulüm. Her zaman problemlerini ben çözemem canım.
Ama anneciğim.
Sen ve Rosie problemlerinizi çözmeyi öğrenmelisiniz.
Hayır, öğrenemeyiz.
Caillou!
Caillou, Rosie tarafından rahatsız edilmeden kitabını okuyabildiği için çok mutluydu.
Git başımdan Rosie. Hemen odamdan dışarı çık.
Aa, hayır, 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 hayır.
<laughs>
Aa.
Git buradan.
Hmm. Hmm. Aa.
Sana git buradan dedim.
Kitaplar okumak içindir, vurmak için değil.
Sana git dedim.
Caillou, Rosie'yi sen mi ağlattın canım?
Hayır.
Rosie artık onu rahatsız etmeyeceği için Caillou mutlu olmuştu. Çok uzun bir süre odasında tek başına oynamıştı. Ama artık sıkılmaya başlamıştı.
Hey.
Oyun oynamak istemişti ama bu sefer tek başına olmak istemiyordu. O yüzden Rosie ile ilgili düşüncelerini değiştirdi.
Rosie.
Caillou, Rosie ile oynamanın eğlenceli olduğunu hatırladı.
Gözlerime inanamıyorum.
Ve şimdi de Rosie ile oynamaktan o kadar keyif alıyordu ki annesinin bölmesini istemiyordu. Hikaye zamanı çocuklar. Ben okudukça sayfaları çevirmek ister misin?
Evet.
Tamam, o zaman başlıyoruz. Hikayemizin adı Caillou kuşları izlemeye gidiyor.
Büyük anne hadi gidelim.
Acele etmeye gerek yok. Kuşlar kaçmıyor ki.
Büyük annesi Caillou'yu o gün kuşları izlemeye götürüyordu ve Caillou çok sabırsızlanıyordu çünkü büyük annesiyle macera yaşamaya bayılırdı.
Hiç kuş yok ki.
Emin misin? Sesleri iyi dinle.
Evet duyabiliyorum. Peki neredeler? Büyük anne onları gördüm. Bak oradalar.
Daha yakından bakmak ister misin?
Büyük anne ne zaman ne yapması gerektiğini her zaman çok iyi bilirdi. Caillou mutluluktan ne yapacağını bilememişti.
Şimdi ellerini aç.
Yem mi?
Evet, doğru. Birazdan yemi gören bütün kuşlar buraya toplanacak. İzle.
Bak büyük anne kuş yemi yiyor. Hey kuş geri gel.
Merak etme Caillou. Küçük kuşlar bizim gibi büyük insanlardan korkarlar. Çok sessiz durursak ve hiç kımıldamazsak o zaman korkmazlar tatlım.
Ve sonra başka bir kuş yem yemeye gelmişti. Sonra başka bir tane daha ve birkaç tane daha. Caillou gözlerine inanamamıştı.
Bak. Seni yaramaz.
Bir oyun oynayalım. Ayağa kalkar mısın? Güzel. Ellerini böyle aşağıda tut ve sakın ama sakın kımıldama.
Ah bir kuş. Büyük anne bak elime kondu.
Caillou çok heyecanlanmıştı. Daha önce hiç eline kuş konmamıştı.
Ne oldu, gidiyor muyuz? Neden ıslık çalıyorsun?
Kuşlarla konuşmaya çalışıyorum. Eğer başarabilirsem onlar da bizimle konuşur.
İyi denemeydi. Öğrenmen biraz zaman alacak. Çalışman gerekli.
Caillou'nun kuşlardan keyif alması büyükannesini çok sevindirmişti. Ona özel bir hediye vermeye karar verdi.
Bu bir ev.
Evet ama bildiğin evlerden değil, bak.
Büyükanne, yemler dışına çıkıyor.
Evet doğru. Dışına çıkması gerekiyor. Bu bir kuş beslenme kabı, çok uzun zaman önce almıştım. Hoşuna gideceğini düşündüm.
Peki kuşlar gelir mi?
Bilmiyorum, birazdan göreceğiz.
Caillou ve büyükannesi kuş besleme kabını verandaya asmaya karar vermişlerdi.
Burası çok iyi bir yer. Evin içindeyken de kuşları izleyebileceksin.
İşte böylece Caillou da kuşları izlemeye başlamıştı, tıpkı büyükannesi gibi. Zavallı Caillou bu sefer gerçekten başı dertteydi. Bir bakalım neler olduğunu merak ediyorum. Hadi öğrenelim. Şimdiki hikayemizin adı Caillou ve Oyuncak Bebek. Her şey Caillou'nun annesinin dışarı çıkmaya hazırlandığı sırada gerçekleşti. Caillou değişik renkteki makyaj malzemelerini çok sevmişti. Boya kutusu gibi görünmüşlerdi.
Julie gelmek üzeredir Caillou. Neden aşağı inip onu orada beklemiyorsun?
Güle güle anne.
Güle güle anneciğim.
Yatma vakti Rosie. Ben Rosie'yi uyumaya götürürken sen de biraz kendi başına oynamaya ne dersin?
Tamam.
Görüşürüz.
Masal anlatayım mı?
Annesinin makyaj malzemelerini görünce Caillou'nun aklına bir oyun oynamak geldi.
Caillou, neredesin? Ne yapıyorsun?
Caillou, Rosie'nin bebeğini berbat ettiğinin farkındaydı ve Julie'nin ona kızacağından korkmuştu.
Ah, işte buradasın. Caillou, ne yapıyordun sen?
Julie. Julie. <laughs>
Yo, olamaz. Rosie uyandı.
Kayu, Rosie'nin bebeğini bir yerlerde gördün mü?
Hayır.
Emin misin? Onu banyoda bıraktığını söyledi. Bir dakika, o da ne? Bir saniye kalkar mısın Kayu? Kayu.
<laughs>
Bebeğe ne oldu böyle?
Biliyorum, bana kızdın. Annem de geldiğinde bana kızacak.
Ah olamaz. Sanırım bayağı hareketli bir öğleden sonra geçirmişsiniz.
Anne.
Bakalım problemi çözebilecek miyiz?
Caillou bebeği nasıl o hale getirdiğini ve herkesin ona kızmasından nasıl korktuğunu açıklamıştı.
Bebeğin senin gibi güzel görünmesini istemiştim anne. Ama her şeyi berbat ettim.
Önemli değil Caillou. Rosie bebeğin hala güzel olduğunu düşünüyor.
Çok üzgünüm anneciğim.
Öyle olduğunu biliyorum tatlım.